Merhaba dostlar. Konu Kur'an olunca anlatacak o kadar çok şey var ki mutlak suretle kısa aralıklı yeni yeni videolar yapmak zorunda kalıyoruz. Bu defa Enam suresinin yedinci ayeti olan ayetle başlamak istiyoruz. Ne diyor Enam suresinin yedinci ayetinde? Biz sana kağıt üzerine yazılı bir kitap vermedik. Yani neymiş? Kur'an kağıt üzerine yazılı olan bir kitap değilmiş. Öyleyse bugün elimizde tuttuğumuz ve Mushaf adıyla adlandırdığımız bir kitap var. Bu kitabın unutulmamak adına bir araya getirilip yazılan ayetlerden oluştuğu ve herkesin de bu doğrultuda hareket ettiği düşüncesi var. Ama en basit manada altıncı sürenin yedinci ayeti çok açık ifade ediyor. Biz sana kağıt üzerine yazılı bir kitap vermedik. Peki, kağıt üzerine yazılı bir kitap verilmemişse, bugün insanlığın yaptığı kavgaların sebebi ne? Siz neyin mücadelesi içerisindesiniz? Ve siz ilahiyat ve diyanet ne iş yapıyorsunuz? Tarikatı zaten saymıyorum. Bugün insanlığı etkileyen kurumların başında diyanet ve ilahiyat geliyor. Ama elbette ki tarikatın yeri de başka. Bunu da zaten Kur'an içerisindeki ifadelerden daha önceki videolardan birinde anlatmıştık. Sevgili dostlar, eğer bu kitap kağıt üzerine yazılmamışsa nereye yazılmıştır? Bunu da daha önce ifade ettik. Bakara suresinin başındaki Elif, Lam, Mim ile başladığı gibi altı süre Elif, Lam, Mim ile başlıyor diye de beyan ettik. Sevgili arkadaşlar, madem ki Elif, Lam, Mim Adem saklı kitaptır, o zaman siz bu kağıt parçasında ne arıyorsunuz? Ben onu bilmek istiyorum.
Ya gerçekten bunu söyler misiniz? Bu kağıt üzerinden kavga yapmanızın anlamı ne? Ben onu da bilmek istiyorum. Sevgili dostlar, Kur'an kendisi beyan ediyor. Diyor ki, biz sana kağıt üzerine yazılı bir kitap vermedik. Eğer öyle yapsaydık, onlar da onu elleriyle yoklamış olsalardı, bu apaçık büyüden başka şey değildir diyeceklerdi. Bu bir. Ve diyor ki, Elif, Lam, Mim, Adem saklı kitaptır. Yani senin aslında Kur'an dediğin doğrudan doğruya insan bedenindeki genetik kodların içerisine yazılmıştır. İyi de bu genetik kodların her insanda var olduğu seviye nedir? Nasıl kaydedilmiştir? Bunlarla ilgili düşünmek zorundasınız. Sevgili dostlarım, sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Kur'an'ı sağ taraftan okuduğunuz zaman Fatiha ile başlıyor. Sol taraftan açtığınız zamansa Nas suresiyle başlıyor. Fatiha kelimesini hat ifa, hat sınır demektir. Ve ifa edilecek olan olayların çizgisidir hat. Siz hangi tarafından yürümek istiyorsunuz? Ve işin en önemli tarafı, sizler gerçekten Kur'an'ı öğrenmek istiyor musunuz? Yine Kur'an'ın içerisinde bir ifade var. Ne diyor? İşte kitabımız, yani takip ettiğimiz. İşte kitabımız. Yüzünüze karşı hakkı söylüyor. Yani gerçek olanı sizin huzurunuzda beyan ediyor. Sevgili arkadaşlar, Kur'an'ı defalarca bundan önceki videolarımızda izah ettik. Elimizde tutmuş olduğumuz kitabın da Hazreti Osman tarafından musaflaştırılan bir kurgusunun olduğunu beyan ettik. İşte eğer gerçekten bu kağıt üzerinden konuşacaksak, bu kağıt üzerinde yüz on dördüncü zaman dilimi, yani süre, akıl erdirilmesi gereken ifadesiyle sure, Karşımıza Nas süresi olarak çıkıyor. Nas kelimesinin anlamı sırrı anlamaktır. Yani sağdan başladığınız zaman hat ifa, yani ifa edilecek, yerine getirilecek olan hadiselerin izleyeceği yol. Peki yüz on dördüncü süre olan Nas'a baktığımız zaman karşımıza çıkan ne? Sırrı anlamak. Yani bir yola çıkıyorsunuz, bu yolu izliyorsunuz ve sonunda nereye varıyorsunuz? Anlatılanların tamamının anlaşılmasına. Bunca yıldır birçok isim ortaya birçok eser diye kitaplar yazmış. Ve bu kitapların isimlerine de ilmihal deniliyor. Arkadaşlar, bu ilmihalleri toplasanız, doğduğunuz günden başlasanız, yüz yıl yaşasanız, yüz yıl içerisinde okuyup da anlayamayacağınız kadar çok ilmihal var. O zaman ilmihal bu kitaplarda değil. O kitapları yazanların ilimden edindikleri kendi hallerinden bahsediyor. İlkokul birinci sınıfta olanı var, üniversite son sınıfta olanı var. Ama bir de böyle hayatta olanları var. Sevgili dostlar, Nas süresi sırrı anlamayı ifade eden bir süredir. Eğer bu süreyi Arapça olarak tekrarlamaya devam ettikçe bir şey alacağınızı düşünüyorsanız, inanın ki aldanıyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, Kul euzu bi rabbin nas de ki sığınırım insanların Rabbine. Peki insanların Rabbi hakkında zerre kadar bir bilginiz yoksa, olmadığı için de bugüne kadar anlatamamış iseniz, şimdi Nas sırrı anlamak ifadesine göre siz ne anlatıyorsunuz?
Siz gerçekten Kur'an'ı öğrenmek istiyor musunuz? O zaman kulak verin. O zaman gerçekleri duymayı ve bu gerçeklerden gocunarak kaçmamayı deneyin. Çünkü İslam hakkında konuşurken ihtirastandır diyor onların redleri. Eğer ihtiras putunuzdan kurtulamamışsanız, karşınızda sizin gibi devletin açmış olduğu okullara gidip de oradan bir diploma almış bir insan olmadığını görüp, ya biz bunca yıl okuduk, bu okuduğumuzun karşılığında bize böylesine bir şeyle gelen birini nasıl dinleriz? İhtirasınız sizi mahveder. Gerçekten helak olursunuz. İşte bu yüzden Nas suresini iyi algılamanız lazım. Sevgili dostlar, Nas suresi ikinci ayeti ne diyor? İnsanların hükümdarına. Bakın, burada küçük bir nüans var. Meleklerin demiyor, cinlerin demiyor, şeytanların demiyor, bitkilerin, hayvanatın demiyor ama insanların Rabbine diyor. Onların Rabbi değil mi o Rab? Onlara bu gerçekleri veren de aynı merci değil mi? Altı ayetlik, altı satırlık bir hadiseyi dahi inanın anlamış değilsiniz. İnsanların ilahına diyor üçüncü ayetinde. İlah kelimesini hali diye okuyamadığınız için onu da anlamıyorsunuz. Ha, dördüncü ayette de şöyle diyor. O sinsi vesvesecinin şerrinden.
Peki bu sinsi vesveseciyi nerede bulacaksınız? Onu da genetik kodlarınızla bulacaksınız. Genetik kodlarınız ne? Rab kodları. Rab kodları nelerden oluşuyor? D N A'yı oluşturan kromozom çizgisel olaylardan. Eğer gerçekten Ehl-i Beyt hakkında zerre kadar bir bilgiye sahip olmuş olsaydınız, buna herkesi katıyorum. Çünkü şu anda size anlattığım ilim, dünya üzerinde ikinci bir kişinin anlatamadığı ve anlatamayacağı bir ilim. Eh, Rab kodlarının içerisinde gerçekler var ve bu gerçekleri içinden sana fısıldayan da sinsi olarak, vesveseci olarak ifade olunuyor. Sevgili dostum, nedir bu? Vahdedi vücudu bilmiyorsan bu soruya cevap veremezsin. Vahdedi vücut altı bin yüz kırk dört tane beden elbisesinden oluşuyor. altı bin yüz kırk dört tane bu cesetten var ama bu cesetlerin bir tek karakteri var. altı bin yüz kırk dört parçaya bölündüğü zaman en alttaki, en cahil olanı şeytan, en üstteki alim olanı da Allah kelamı ile hal almışlık ifadesi taşıyor. Ama şeytanı çözememişsiniz, Allah'ı çözememişsiniz ve insanları organize etmeye çaba harcıyorsunuz. Bana kızmayın. Bunlar benim kabahatim değil. Bunlar orta yerde duruyor. Apaçık masa üzerinde duruyor. Rab kodlarındaki cehalet elbette ki sana vesvese veren, sürekli olarak açılmak isteyen, bu nedenle de zihnini rahatsız eden oluşumların ifadesidir. Değerli dostlarım, ben sizin düşmanınız değilim. Ama ben sizin dostunuz da değilim. Eğer dost olacaksanız, önce siz kendinize dost olacaksınız. Bilgilerinizle benim anlattıklarımı düşüneceksiniz. Aralarındaki kıyaslamayı yapacaksınız. Bu kıyaslama neticesinde hangisinin daha doğru olduğunu karar ile ortaya koyacaksınız ve yolunuzu da o şekilde belirlemiş olacaksınız.
Ve yine diyor ki Nas suresinin altıncı ayetinde, gerek cinlerden, gerek insanlardan he, vesvese veren sinsi vesveseci, gerek cinlerden, gerek insanlardan. Burasını bir kez daha düşünün. Çünkü burasını ben size açmayacağım. Sizler düşünecek, konuşacak, cevap verecek bir şeyler oluşturacaksınız. Ve ondan sonra diyeceksiniz ki, arkadaş sen burada yanlış şeyler anlatıyorsun. Ama ben sizin yanlış olduğunuzu zaten iddia ediyorum. Sevgili dostlar, Kur'an'ın sonu yani hatim, hat, yürünecek çizgi, im işaret. İşaretler hattı demektir hatim. Ne diyorsunuz? Biz Kur'an'ı baştan sona okuduk. Tamam, güzel. Arapçasını okudunuz. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas dediniz. Eğer ki az evvel söylediğimiz Türkçe karşılıkları yoksa, bundan kimse bir şey anlamayacak. Kaldı ki Türkçe karşılıklarını ifade ettiğimiz halde sizin bugüne kadar ortaya koyamadığınız, Türkçe olarak insanlara anlatamadığınız şeyler var. Sevgili dostlar, siz gerçekten Kur'an'ı bir oyuncak filan mı sanıyorsunuz? Kur'an hayatın prospektüsüdür. En alttan başlayarak en üste kadar var olan yaşanmışlıkların toplamını bir üst kademeye aktarmak için yapılan kurgusu Kur'an'ı oluşturur. E bugüne kadar siz niye anlatamadınız ki? Anlamadığınız şeyleri anlatamıyorsunuz. Peki anlamak istiyor musunuz? Öğrenmek istiyor musunuz?
Ya buna siz karar vereceksiniz. Arkadaşlar, Enam suresinin yedinci ayetini unutmayın. Adem saklı kitaptır. Saklı kitap olan insan bedenidir. Hani o Siriusçular var ya, Sirius irsi akıl demektir. Onlar gökyüzünde araya dursunlar. Sirius A, B, C'si baba, anne ve çocuktur. Üçü de farklı irsiyetleri ifade ederek irsi aklı ifade ederler. Boyut kapıları. Bunları arıyorsanız boşuna Hataylarda mataylarda aramayın. Dünyanın değişik yerlerinde de aramayın. Arkadaş, düşünün. Tekrar düşünün ve yine düşünün. Çünkü sizler pek az düşünüyorsunuz diyen bir Kur'an'dan bahsediyoruz. Düşünecek, ilmi yorumlayacak, kendi bilgilerinizle birleştirecek ve ondan sonra diyeceksiniz ki arkadaş, işin doğrusunu biz böyle düşünüyoruz. Ben de diyeceğim ki sizin düşündüğünüz burası burası doğru ama burası burası yanlış. Kur'an'ın bir tek özelliği vardır, o da kendisinden öncekini doğrulamaktır. Bunu da zaten açık ve net olarak Kur'an kendisi içerisinde, yani kağıt üzerindeki ifadelerde anlatmamış mı? Orada bunu da anlatmış. Örnek verdiği de Hazreti İsa. Ne diyor? Ben önümdeki Tevrat'ın doğrulayıcısı ve benden sonra gelecek adı Ahmet, yani Hatem, deha makamında olanında diyor, müjdecisi olarak geldim. Yani Hazreti İsa ne diyor? Beyler diyor, kusura bakmayın, ben başlangıç seviyesiyim. Ama bu ilmin bir de bitirici, tamamlayıcı seviyesi var. Eğer ki siz diyor o seviyeye yetişirseniz kurtuluşa varacaksınız. Ama anlattığı ne? Ben önümdeki Tevrat'ın doğrulayıcısı. Ben Kur'an'ı doğrularım demiyor. Çünkü Kur'an'la benim, Kur'an diyor benimle başlar diyor.
İşte bu yüzden artık öğrenmeniz gereken o kadar çok şey olduğunu ve gerçekten doğru bir kapı bulmanız gerektiğini ve bu kapının da artık hangi kapı olduğunu öğrenmeniz gerektiğini düşünüyor ve öyle anlatıyorum. Yine dediğimiz gibi olay yirmi yirmi beş dakikaya sığan bir olay değil. Ama ne yapalım? Damlaya damlaya göl olur derler. Biz de ilminizi damlaya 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 göl etmeye çalışıyoruz. Ve her damla sizin kapasitenizi, dağarcığınızı biraz daha genişletsin diye uğraşıyoruz. Yoksa benim sizden para beklediğim yok, sizden pul beklediğim yok, mal beklediğim yok, mülk beklediğim yok. Artı ben size beni sevin sayın da demiyorum. Doğrusunuz ya, bilgiye, her şeyin sahibi olan bilgiye itibar edin. Yoksa Eren Ersoy geçici bir ceset. Ama sağlığındayken, önünüzde size cevap verebilecek haldeyken varsanız, yerim belli, yurdum belli, Ayvalık'tayım. Dost olarak, arkadaş olarak ya da sadece ziyaretçi olarak beklerim dostum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.